Çalıştım drone'la.
Size hediye getirdik.
Oldu.
yüz doksan dört mü dedik lan?
Ben yoruldum bugün ya.
Olur.
Ya bakayım beğeneceğim mi? Ev yapımıymış bu.
Yani umarım ev yapımıdır.
Biz çok beğendik.
Normal lan, normal bayağı.
Kimden aldınız? Kim, kimden aldınız?
Dükkandan aldık ya.
Evet.
Nasıl tadı?
Nasıl?
Yani çikolatalı da.
İyi güzel, biz de alırız bir ara.
Altı yüz seksen üç on kırk iki herkese iyi mesailer. İyi istirahatler.
E, doktor geliyor mu?
Nasıl ya? Efendim? Geliyor. Yani geleceklerini söylediler.
Şeyli, kakaolu.
Ki yani böyle bir tat var da biraz acımsı.
Bir şey yok oğlum, kakao.
Biliyorum.
Lütfen Tarık'ın kakaolu. Lütfen. Lütfen Tarık'tan almamışız.
Evet, Tarık'ın kakaolusu.
Ben yemem onu.
Ay.
Tahmin ettiğimiz gibi Allah gitti. <laughs> Gebereceğim.
Ya.
Beni duyuyor musunuz? Kardeşim. <laughs> İyisiniz değil mi?
Yüce Tanrım sana şükürler olsun ki kodelli oldum.
Aa, çıldıracağım.
Bu adam bu kadar dua edecek.
Dur.
Ne yaptınız?
Duran, Duran şimdi boku yedi.
<chuckles>
<laughs> Hem de her anlamda. Ya kakaolu ya, kakao. Boklu sufle satıyor.
Vardı bunda bir bok.
Ve soranlara da yalan beyan olmasın,
Biz geçiş sağlıyoruz.
Aşağıda yazıyor şeydi vardı bunda bir bokunu biliyordum diye.
polisten ceza yemesin diye kakao diyor. Of, çıldıracağım. <coughs> Gerçekten her şeyin yolunda gittiği bir gün ya.
Yazık ya. <chuckles>
Ben ne bulduysam doldurmuşum cephaneliğimi.